Asırlar önce başlayan bir tutku bizimki. Gökyüzünde martılar gibi süzülen Oflu Molla Uzun Hasan'dan, İstanbul'u kanatları altına alan Hezarfen Ahmet Çelebi'den, roketiyle adını göklere yazan Lagari Hasan Çelebi'den, sadece iki uçakla destan yazan Çanakkale kahramanlarından, ilk uçak tasarımcımız Vecihi Hürkuş'tan, istikbali göklerde arayan Nuri Demirağ'dan ilham aldık. İstikbali daima göklerde aradık. Bayrağımızı en yükseğe taşımak, gökyüzünün bayraktarı olmak için durmadan çalıştık. Yerli ve milli silahlı insansız hava aracımız Bayraktar T B iki ile yüz bin uçuş saatini aştık. Ülkemizin ilk milli İHA'sını iki binli yıllarda geliştirdik. Kazandığımız bilgi, deneyim ve uzmanlıkla tamamen milli ve özgün tasarıma sahip sistemlerimizi dünyaya ihraç ederek gözde teknoloji firması olmayı başardık. yüz bin uçuş saatini aşarak yeni bir rekora imza atan Bayraktar T B iki, hem ülkemizin, hem Türk Silahlı Kuvvetlerimizin hem de aziz milletimizin gurur kaynağı oldu. Türk Silahlı Kuvvetlerimizle birlikte harekat sahasında geliştirilen, özellikleriyle kendi sınıfında dünyanın en iyisi olan Bayraktar T B iki, Hendek, Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı ve Pençe gibi ülkemizin bekasını ilgilendiren operasyonlarda başarıyla görev aldı. Türkiye'nin yurt dışına ihraç edilen ilk SİHA'sı olma unvanını kazandı. Bu büyük başarının arkasında milletimizin duası, analarımızın nasihatı, Mehmetçiğimizin gayreti, teknik ekibimizin emeği, milli ve bağımsız savunma sanayimizin vizyonunu koyan devletimizin desteği var. Bugün Türk havacılık ve savunma sanayine en gelişmiş teknolojiye sahip platform ve